Arkadaş senin de inadın ne pismiş ya.
Hadi çok konuşma da işine bak. Hadi başla artık soymaya. Allah Allah. Hadi izliyorum buradan bak. Yuh. Yuh Şebnem ne yapıyorsun? Gitti patatesin yarısı. Böyle mi soyulur bu?
Allah Allah! Biz askerliğimizi patates soyarak geçirmedik herhalde.
İyi de böyle haşırt diye de yarısını almayacaksın. Bak böyle ince ince soyacaksın. Bak. Bak. Gördün mü?
Hmm, biz bilmiyoruz çünkü onu.
E bilmiyorsun tabii. Bu ne Şebnem? Bak. Yarısı yok patatesin. Al.
Bravo, çok güzel soydun. Tebrik ederim.
Tamam. Bir daha bak. Başka göstermeyeceğim. Hadi. Hadi.
Konuşup konuşup dursam da, bir gün sus pus olsam da, bazen surat assam da, çünkü ben hayatından çıksam da, sevmiyormuş gibi yapsam da, aslında aşık olsam da, çünkü ben, ben böyleyim. Sonunda yok olsam, kalbime zincir vursam, yine de özgür olsam, ben böyleyim, ben böyleyim. Sonunda yok olsam, kalbime zincir vursam, yine de özgür olsam, ben böyleyim, ben böyleyim.
Özgür olsam ben böyleyim. Ben böyleyim.
Evet. Aç bakalım ağzını.
Yok artık daha neler.
Ya o kadar uğraştım ama Şebnem.
Nerede uğraştın ya? Her şeyi bana yaptırdın zaten. Sebzeleri ben soydum. Ayrıca yaptığın ne ki yani? Tatsız tuzsuz bir çorba, türlümsü saçma sapan bir şey. Ha bir kıymalı makarna yapsan, bir pizza yapsan neyse değil mi?
Hasta yemeği bu Şebnem. Hasta yemeği. Hafif şeyler yemen lazım. Hadi aç.
Niye? Ameliyat mı oldum ben? Ha? Doğum mu yaptım? İkiz mi doğurdum? Safra kesesi taşı mı düşürdüm? Ne oldu da yani? Ayrıca... Ayrıca sen niye benimle bu kadar ilgileniyorsun?
Aç bakayım. Aç, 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 aç.
Ya! Ya yandım, yandım. Çok sıcak bu çok.
Yandı, yandı. Dur. Al hemen su iç, su iç. Heh.
Öf Selim ya, öf! Öldüreceğim, ağzını burnunu dağıtacağım seni.
Hastaysan hastalığını bil. Al. Hadi şimdi üfleyerek vereceğim. Hadi aç. Hı. Beğendin mi?
Hmm.
Görüyorsunuz hiçbir masraftan kaçınılmadı. Masada kutu oyunlarımız mevcut. Ayrıca bu masamızda yiyecek ve içecekle donatılmış durumda. Ve buzdolabında tam altı çeşit tatlımız, on çeşit de dondurmamız mevcut. Soğuk sıcak kahveler, bitki çayları, dünya klasiklerinden korku filmleri, müzik, dans, eğlence bu gece hepsi yak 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 yak. Hadi. Tamam.
Ya çok düşüncelisin.
Öyleyimdir.
Helal sana kardeşim.
Vallahi ben de çok beğendim. Ellerine sağlık.
Ay çok güzel, şahane, çok beğendim. Köşe koltuğum. Ay. Ay! Ya fıslama başımda, fıslama.
E kalk o zaman Şebnem sen de. Hadi, hadi.
Hadi bakalım yasaklı kelimeler oyununu oynayacağız. Yasak kelimeler oynuyoruz. Yasak kelimeler.
Bak oyun oynuyormuşuz.
Yasak kelimeler.
Yılbaşında gökten iner.
Yıldız.
Kanatları var.
Melek.
Gibi böyle topuklu ayakkabı giyerler.
Ben.
Uyku meleği.
Sen şimdi bir dur, karışma, onun gözleri kapanıyor.
Tamam tamam.
Ya böyle güzeldirler, böyle şık şık.
Manken mi?
Heh, say.
Bar Refaeli, Naomi Campbell, Kate Moss, Gisele, Alessandra Ambrosio, Miranda Kerr. O zaman kraliçemiz Adrian Lima.
Bitti süre.
Abi ama böyle bir seferde bir kelime anlatacaksak olmaz ya.
Ya sen sanki çok bildin ya.
Sana da yuh.
Sanki bildiğin.
Dur dur kız uyudu kız. Hop hop.
Hülya geldi. Hülya.
Hop hop Şebnem.
Hülya mı? Nerede Hülya?
Yok yok Hülya yok Hülya yok Hülya yok. Tamam sıradaki geçsin buyurun.
İş yerinde yapmaktan en çok zevk aldığım şey.
Dedikodu.
Doğru.
Ne oluyor ya?
Balayında gitmek istediğim yer.
Koma Gölü.
Doğru.
Yok artık.
Ee, Hülya'nın lakabı?
Yılan kadın.
Kadın at.
Yılan.
Doğru. Ee, pas. Heh, e, Türkiye'ye gelse böyle çok da böyle bayılmasam da İstanbul turuna çıkmak isteyeceğim ünlü aktör.
Sarışın mı, esmer mi, kumral mı?
Kumral.
Robert Downey Junior
Sarışını kim ki?
Ryan Gosling.
Aha. Şimdi Selim'i anlatırken en çok kullandığım sıfat.
Ayı. Davar. Sığır. At. Kütük.
E ama yok artık ya.
Odun. Evet.
Aa!
Odun.
Bitti.
Odun dedi. Bitti. Hayır. Onu söyledikten sonra bitti.
Tamam. Tamam.
Hazır mısın?
Her zaman.
Başla.
Almila ile gitsek diyorum.
Tatil.
Şöyle kumsala beraber uzansak.
Ibiza.
Sonra denize girsek belki de denizin sıcaklığı yirmi sekiz derece.
Karayipler.
Akşam da şöyle şık bir restorana gideriz. Deniz mahsulleri yeriz.
Ka- kalamar.
Böyle masa iskelenin yanında. Masada mumlar. Denizde yakamoz.
Manzara.
Bulut.
Gece. Lan ne o zaman ne ya?
Ha. Oğlum ben burada Rodos'u görünce... O...
Rodos dedi. Yandınız, yasak kelime, yandınız.
Ya aman abi ya. O ne demek abi şimdi? Al Rodos sana.
Ya ben burada görünce Almila'mla gideriz dedim.
Ay canım benim, çok tatlısın ya.
Ben oynamıyorum abi.
Kız uyudu kız kız.
Hülya geldi. Hülya.
Ha, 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 ha. Uyandı uyandı uyandı.
Şebnemciğim kahvenden içsene kuzum.
Ha?
Kahvenden iç.
Kahverengi mi?
Kahve kahve.
Ha, kahveyle kahve. Olmaz kahveyle kahve. Şimdi kahve, açık kahveyle acı kahve olsa... Bakayım kahve acı mı? Acı değil kahve. Acı kahveyle açık kahverengi. Bir de bak, elma yeşili güzel oluyor. Turkuaz mavisi var. Deniz. Ama kahve kahve.
Ay tövbe. İyice gitti bunun kafa. Ya garibim. Ne yapacağız şimdi?
Ee... Ha, müzik aç. Özgür, müzik aç, müzik aç, müzik aç. Aç, müziği aç, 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 aç.
Ay, sana öyle çıktım ben. Of.
Nereye?
V C. V C.
Vay canına.
Süper.
Ben de geleyim mi?
Ay yok artık arkadaşlar, bir beni rahat bırakın. Affedersiniz. Tuvaletimi yapacağım ya. Hayret bir şey ya.
Ben koş. Tamam.
Gel bakayım, gel. Koş.
E tamam, Almila yanında kanka. Bir rahatla artık.
Abi rahatlayamıyorum ki bir türlü. Ya bir doktora gitsek her şey yolunda dese anca ondan sonra.
Şimdi kaç saat kaldı?
Ya çok bir şey kalmadı. O kadar çok korktum ki onu öyle yerde görünce. Ya sesleniyorum, sarsıyorum, gözünü açmıyor. Şebnem diyorum, ses yok. Ya öldü dedim yani. Kıpırdamıyor, nefes almıyor. Ya bazen o kadar korkuyorum ki çat diye yere düşecek, bir daha kendine gelmeyecek, kaybedeceğiz Şebnem'i.
Ölecek miyim ben gerçekten ya? O yüzden mi bu kadar iyi davranıyorlar bana?
Yani anlayacağım bayağı korktum.
E abi sen de çok yazmışsın, boş ver yani. Bak bir şey yok işte.
Ben bitki çayı yapacağım, isteyen var mı?
Alırım bir çiçek.
Tamam.
Ee, Şebnem nerede? Çıkmadı mı hala?
Bilmem. Beni yalnız bırakın dedi, bağırdı çağırdı, ben de çarptım kapıyı çıktım.
Kesin uyudu tuvalette.
Almila bak çift kişilik yatak.
Şebnem. Şebnem. Şeb... Burada mıydın?
Ay. Evet, merak etme uyumadım.
İyi misin sen?
Değilim. Hepiniz hep yanımda oldunuz. Gerçekten teşekkür ederim. Hepinizi çok özleyeceğim.
Bir yere mi gidiyorsun?
Yani mecburen.
Nereye gidiyorsun?
Çok uzaklara. Tek gidiş.
İzmir'e mi?
Öbür tarafa.
Anlamadım. Öbür taraf derken?
Boş ver ya, ben saçmalıyorum işte uykusuzluktan kafam yandı. Ciddiye alma beni.
Üşüyeceksin, hadi gel içeri geçelim.
Aa, gitmeyeceğim ben. Sen git.
O zaman ben de gitmiyorum. Burada kalacağım.
Selim.
Hı.
Sen niye hiç beni bırakmıyorsun? Niye hep yanımdasın?
Sen biliyorsun neden olduğunu.
Şirkete de o yüzden geldin değil mi?
Evet, doğru. Şirkete de senin yüzünden geldim.
O zaman kesin.
Nasıl?
Olsun ama. Yani güzel bir yirmi beş yıldı. İyiydi ya. Yani güldük, eğlendik, coştuk, ağladık falan. Orta çağda da olsam ortalama zaten yirmi beş sene falan yaşayacaktım değil mi? Ama benim gibisi bir daha dünyaya gelmez değil mi? Yani Şebnem Gürsoy gibisi bir daha asla olmaz. Değil mi Selim?
Öyle de sen iyi olduğuna emin misin Şebnem?
İyiyim, iyiyim. Benim yapmam gereken bir şey var da.
Dur.
Neden bana bu kadar iyi davrandığınızı anlamış bulunuyorum sevgili ölümlüler. Ha ha! Hiç ölmeyeceğinizi sanıyordunuz değil mi? Ta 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 ta! Siz de öleceksiniz canım benim. Benden sonra olması bir şey değiştirmez. Şimdiden hazırlansanız iyi olur. Öyle şak diye öleceğinizi öğrenmek çok iyi olmuyor çünkü. İnsan küçük çaplı bir şok geçiriyor. Ha bu arada madem ölüyorum arkadaşlar, niye uyutmuyorsunuz ki siz beni iki gündür? Niye bana eziyet ediyorsunuz bu kadar? Neyse. Almila ile Özgür ya da Akif. Artık her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsa. Başta size bir uyuz oluyordum ama sonradan sevdim be. Yakışıyorsunuz birbirinize. Aynen böyle devam edin. Almila, sen de kurtul artık bu Akif tatlıcı takıntından. Biyolojik Akif olmasa da Akif'in var yanında. Sakın onu kaybetme, tamam mı? Üzmeyin birbirinizi. Hadi bakayım. Kainat ve Can. Ay, size söyleyecek pek bir şeyim yok da. Kazım amcamı yalnız bırakmayın ha. Arada bir iki tavla atın adamcağızla. Bir de o acayip şakaları yapın oynarken. Okullar tatil olsun. Pencüse severler güzeli gencüse olsun. Pek bir eğleniyor. Kainat, sen benim bu hayatta tanıdığım en tatlı insanlardan birisin. Çok da safsın biliyor musun? Bunu kötü niyetle söylemiyorum. Hep böyle temiz kal. Sakın kirlenme.
Teyzoşum, benim için yaptıklarını asla unutmayacağım. Kızım zaten iki güne ölüyorsun. Ne hatırlaması ne unutması dediğini duyar gibiyim. Olsun. Sen benim bu hayatta en sevdiğim, en yakın olduğum, gözümün nuru, kalbimin en sıcak köşesisin. Sakın yeni kararlarından vazgeçme, olur mu? <laughs> Ne kadar geç olursa olsun asla geç değil. Bu senin lafın bak. Unutursan hortlarım ona göre. Selim, benim sana söylemem gereken şeyler var. Bugüne kadar sana karşı ne hissettiğimi hiç söylemedim.
Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana. Hatıralar bizi bize bağlarlar. Yaşananlar inan aklımda kalan bu notalar. Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana. Herkesin bir şarkısı var. Bu da benim şarkım olsun sana.